İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na geçtiğimiz hafta 2 yıl 7 ay 15 günlük bir ceza verildi.
Hiç kimsenin de bir ayrıcalığı yok yani. Çünkü hukuk önünde eşitlik dediğimiz kavram budur. Mahkemenin verdiği bir karara karşı onu engellemek, onu iptal ettirmek, onu hükümsüz kılmak için asla miting yapılamaz.
Haberlercom ekranlarından herkese merhaba. Ben Yavuz Selvi. Efendim bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen 2 yıl 7 ay 15 günlük cezayı konuşacağız. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na geçtiğimiz hafta 2 yıl 7 ay 15 günlük bir ceza verildi görevlilerine hakaretten. Şimdi bu tabii istinaf süreci var, daha sonra Yargıtay süreci var. Öncelikle dava hakkında ne demek istersiniz? Daha sonra da işte bu süreç nasıl acaba sonuçlanır veya ne kadar sürer?
Şimdi tabii bu dava hakkında hiçbir şey söylemek istemiyorum. Yani içeriği hakkında asla bir şey söylemem. Çünkü bu süreç devam ediyor. Yargılama süreci devam ediyor. Şimdilik verilen karar ilk derece mahkemesi kararıdır. Bu kesinleşmiş bir karar değil. Çünkü hüküm haline gelmeden herhangi bir şey söylemeyiz biz. Asla söylemeyiz. Anayasaya da aykırı, bizim hukuk terbiyemize de aykırı, teamüle de aykırı, geleneğe de aykırı. Ne? Çünkü anayasada hakim ve savcılara, mahkemelere hiç kimse emir, talimat veremez, telkin ve tavsiyede dahi bulunamaz diyor. Net bu anayasa yani. Zaten yani birazcık demokratik terbiyesi olan, teamülü olan hukukun üstünlüğüne, mahkemelerin, yargının bağımsızlığına, bağımsız olması gerektiğine en azından inanan bir insanların da böyle yargıya müdahale anlamına gelecek tavır, tarz ve eylemde bulunmaması gerekiyor. Çünkü bu süre mahkeme kararı buradan sonra istinafa gidecek. İstinaf bir karar verecek. Taraflar beğenir beğenmez o zaman Yargıtay'a gidecek. Yargıtay da bir karar verecek. Yani bir sürü süreçten geçecek. Fakat şurası çok olmaz. Ona çok karşı çıkıyorum. Oraya bir laf söyleyeceğim.
Tabii.
Yani ben bu milletimize, ya milletimiz derken bu milletimizin her kesimine söylüyorum. Ben yani bu tarafı, şu tarafı, iktidarı, muhalefeti, dışarıdan kalanı filan anlamında değil. Onun hepsine birden söylüyorum ki bir yargı kararına karşı demokratik hiçbir ülkede, ya biz bu demokrasiyi sonuçta Batı'dan aldık. Yani Batı kültürüdür. Biz oradan aldık. Orayı gözlemlemek lazım. Batı'da mahkemenin verdiği bir karara karşı Onu engellemek, onu iptal ettirmek, onu hükümsüz kılmak için asla miting yapılamaz. Asla. Hukuki kararlar, hukuki işlemler asla siyasi işlem ve eylemlerle ortadan kaldırılamaz. Böyle bir şey olmaz yani. O zaman başka bir şey olur. Demokrasi olmasın. Bunu yapmamak lazım. Bir, iki, hala süreç devam ediyor. Bunu da söyleyeyim. Daha önce de bir yerde söyledim. Peki istinafta 15 gün, 20 gün, 2 ay, 1 ay neyse sonra istinafı inceledi ve kararı bozdu. Yani doğru bulmadı, bozdu. Peki o zaman şimdi miting yapan şahıslar, şimdi miting yapan insanlar çıkıp da yaşasın adalet, yaşasın bağımsız mahkemeler, memlekette hakimler varmış diye miting yapacak mı? Yapmayacak. Yapmak lazım. O zaman bunu yap. Bunun karşılığı bu olmalı. Yani oradaki söylemek istediğim, ben mahkemenin kararının içeriğini asla iyi, kötü, doğru, yanlış demem. Yani demem, diyemem de. Ama buna karşı yapılan bu iş yanlış.
Peki Sayın Savcım, yani ne kadar sürebilir süreç?
Valla bunun bakın bu bizim yargıdaki yargılama süreçlerinin bir standardı yok.
Burada
Yani istinafın elindeki iş yüküne göre sıraya girer. Evet, Yargıtay'ın iş yüküne göre sıraya girer. Yani her dosya bizim için bir işlemdir sonuçta. Hiç kimsenin de bir ayrıcalığı yok yani. Çünkü hukuk önünde eşitlik dediğimiz kavram budur. Mehmet Demir'in dosyası da gidince öyle bakılır. Ahmet'in de, Mustafa'nın da, Mahmud'un da bakılır yani. Anlatabildim mi?
Sayın Savcım, çok teşekkür ederim. Eklemek istedikleriniz var mı?
Estağfurullah. Yok. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Evet, Sayın Savcımızla bugün Ekrem İmamoğlu'na verilen cezayı konuştuk. Bundan sonraki süreci konuştuk. Neler olabileceğini ayrıntılı bir şekilde tartıştık. Haberler.com ekranlarını takip etmeyi unutmayın.